Evinden çıkıp 5 dakika sonra başka bir ülkeye alışveriş yapmak için gitmek bizim için her ne kadar normalleşse de kendim düşündüğüm zaman Türkiye'deki hayatımı aslında hala böyle garip bir şey yani. Biz de şimdi burada Belçika'da tatil olduğu zaman, mağazalar, marketler kapalı olduğu zaman veya geç saatler olduğu zaman Hollanda'daki mağazalara, marketlere gidiyoruz. Çünkü onlar çoğunlukla açık oluyorlar. Burada da hep birlikte Hollanda'daki Albert Heijn'i gezeceğiz. Mesela Hollanda'dakinde plastik şişelerinizi atıp para alabiliyorsunuz. Ama Belçika'dakinde böyle bir sistem yok. İnsanlar sıra bekliyorlar. Soğan alıyorum 1.25. Farklı fiyatlarda domatesler var. Ama biz şunu çok sevdik. Tadı çok güzel, onu aldık.
Kıpırdamıyorum ya.
Ben şu mozzarella'ya bakacağım.
Aslında cebine koymuşlar.
Hangisi?
Bunu aldım ben.
Bunları Belçika'daki Albert Heijn'de hiç görmemiştim. Belçika'daki Albert Heijn'da ilaçlar hiç görmemiştim ama burada parasetamol var. Çocuklar için ilaçlar var. Aa, Bepanthen var. Bundan kullanan var mı? Eğer kullanan varsa annem babam için almak istiyorum.